Olacak? Burada, burada bunu yaptın.
Bak beni germe.
Sonra ne olacak?
Bak beni germe.
İyi ki.
Kaldırma beni buradan.
Kontrolden çıkan Tuğra'yı arkadaşları sakinleştirmekte zorlandı.
Kimsin kızım sen? Milletin arkasından konuş konuş konuş. Yüzüne de pompa. Sen bunun arkasından da konuştun. Onunla konuştun. Diğerine konuş. Bak haddini bil.
Bak beni konuşturma sakın.
O haddini bil.
Suçlu sen çıkarsın.
Defol. Yürü git.
Sakın. Kimin gitmesini istiyordun? Re- Söylesene.
Evet, Yasin'in gitmesini istiyordum. Gene aynı şeyi söylerim.
Ki neden? Neden?
Sana ne?
Neden?
Benim ağzımı açtırma Funda.
Sen bir söylesene.
Seni bir deşifre ederim.
Kimi seviyorsun?
Bak seni rezil ederim burada.
Kimi seviyorsun?
Bak çık git buradan.
Nokta diye kime söyledin? Hangi kıza söyledin? Söylesene.
Lan yürü git. Defol.
Hadi söyle. Bir dakika dur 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 ya.
Defol.
Allah aşkına çok iyi ya. Sakin olun bir yani. Allah Allah saçmalamayın. otuz yaşında insanım. on dokuz yaşında kızla mı muhatap olacağım? Sadece burada bir açıklama yapıyorum.
Güne kadar kan kaybetmeyelim. Biz bir ekibiz. Önce onlar, önce onlar. Şimdi mi on dokuz yaşında?
Evet. Tabii ki de Rezzak.
Ya geç.
Evet sen bilmem nesin deyip yüzüne söyleyip sonra üç gün sonra tekrar söylüyorsun.
Yürü git. Çık. Çık çık çık. Seninle konuşacak bir şeyim yok. Çık.
Ya bırak bu işleri. Bu erkeklik triplerini bırak artık.
Çık. Ya yürü git şuradan.
Biliyor.
Sen de şu edepliyim ahlaklıyım triplerini bırak.
İnşallah bak. Umut ediyorum ki seninle aynı potaya gireriz.
Sabahtan akşama kadar şu şunu giydi, şu şunu giydi. Dolaptaki kıyafetlerini çıkart da tartışalım.
Umut ediyorum ki seninle aynı potaya gireriz. Umut ediyorum.
Dolaptaki kıyafetlerini çıkart tartışalım.
Seninle aynı aynı potaya gireriz. Umut ediyorum ki.
Girelim lan.
Anladın mı? Gerçek.
Seninle aynı potaya girip de o potadan çıkmayan en az seni o potada göndereceğim.
Lan deme bana. Peki. Bunu yaz bir kenara.
Çık. Tam çık git.
Bunu bir yaz kenara. Benim sinirimi bozma.
Ya ben bu kadar kaldıramıyorum arkadaşım ya, kaldıramıyorum ya.